Sana geldim ey sevgili, evvelimde kaçtığım, ahirimde sığındığım her ne varsa, günahlarımla ve sevaplarımla, teslim olduğum tüm inancımla, sana geldim en sevgili. Bulduğumu zannettiğim, fakat her defasında kaybettiğim, sensizliğe gömülmüş bir bataklıkta yitirdiğim, her ne yaparsam yapayım bulamadığım, kendimle ve benliğimle sana geldim ey sevgili. Acziyetimle karşındayım, samimiyetimle yanındayım. Sen yoksan eğer araftayım. Senle birlikteysem doğru taraftayım. El açtım sana ve yalvardım. Sana geldim ey sevgili. Yolun sonu dediler, yürüdüm durdum. İki doğu ve iki batı arasında mekik dokudum. Gördüm ki son dedikleri yeni bir başlangıçmış. Oysa ki bu yol varılacak son durakmış. Sana geldim ey sevgili, sana geldim en sevgili.